Bulmak için evreni taradık. Ve çalışmalarımıza 2024 yılında evren cevap verdi.
Bize liderini getirdin mi?
Merhaba, duyuyor musun?
Tatlım, şu an hiç sırası değil.
Peki. Hoşça kal. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Bu ilginç. Hayır. Hayır. Dur. Hayır. Hayır. İstemez kalsın. Vay canına.
Lütfen doğduğunuz gezegeni söyleyin.
Dünya?
Hoş geldin şeyin lideri. Aa, dünyanın.
Bizler evrenin birleşik gelişmiş türleriyiz.
Sanırım bir yanlışlık oldu.
Aa, dünyanın lideri değil misin?
Karışıklık olmuş.
Hafıza silmeyi başlat.
Hayır, durun. <clears throat> Tabii ki de dünyanın lideri benim.
Sesine ne oldu öyle?
Ben hep böyle konuşurum çocukluğumdan beri ki gördüğünüz gibi artık değilim. Ve evet, dünya benden sorulur.
Aa, dünyanın sınavı başlasın.
Eyvah.
O zamana kadar şeyde dediğiniz gibi dünyada. Peki, hoşça kal, seni seviyorum.
Peki, hoşça kal. Seni seviyorum.
Tüm evrenin dilindesin.
Annem bu halimi görseydi.
Seni anlıyorum, ben annemi doğarken yedim. Ama kıvanç dolu anlarımda pişman oluyorum.
Bu senin türüne özgü bir şey mi?
Hayır, bana özel. Herkes şaşırmıştı.